Ne alacaksın daha?
Ee, benzin.
on liraya benzin etmiyor ki artık.
Ediyor.
Kaç litre benzin edecek ona?
Ee, üç lira benzin edecek.
Benzinin litresi kaç lira oldu, haberin var mı?
Bin. Bak. Ben bunu, ben bunu tutacağım.
Batuş, benzinin litresi kaç lira oldu?
Ben bunu tutacağım.
Çok pahalandı.
Çok bağlandı değil.
Tutacağım.
Zaten ben buralarım bağlandı.
Batuş doğduğundan beri bile on katı arttı değil mi Batuş?
Ben bunu tutacağım anne.
Ondan arttı.
Ben bunu tutacağım.
İki senede.
İki tane de.
Tutmayayım. Böyle yap.
on liraya benzin alabilir mi Batuş?
Şimdi bu oldu.
on liraya benzin alabilir mi?
Arabayla.
Ne kadar benzin alabilir?
Bağladım. Bunu da alacağım.
Ben alabilirim.
Kolunu bağladım. Sen tutun. Bir şey çağırdım. Seni ben hapse çekiyorum.
Ben. Tatam.
Tatam.
Sen gitti isterim.
Anne bak buradan tane var. Bebek.
Bebek.
Bebek.